Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz ineklerin yanına geldik. Şimdi inekleri sevmeye çalışacağım. Anne bak, orada iki tane kavga ediyor.
Ama Öykü korkuyor ineklerden, değil mi annem?
Evet.
Hadi bir yaklaşmaya çalış.
Anne korkuyorum.
Dokun. Bir şey yapmaz ki.
<laughs> Anne şunlar da kavga ediyor hala.
Bakayım.
Göktuğ da geldi.
Göktuğ korkmaz değil mi annem?
Korkmaz.
Gel sen dokun. Anneanneye ver onu.
Ver.
İnek onu yemez.
Ben tutayım. Sen o.
İnek yemez abla.
Gel. Göktuğ dokunur şimdi değil mi?
Göktuğ hadi sev. <laughs> Korktu da.
<laughs> Göktuğ.
Göktuğ.
Gel ikimiz gidelim ineğin yanına gel.
Ne yapıyorsun? Anne ben şu tarafın arkasını sevsem.
Arkasından hiç sevemezsin ki, şöyle önüne geç. Öne gelemez ki Öykü, şöyle geçsin.
Ama korkuyorum.
Nasıl bakıyor bak. O da senden korktu. <laughs> Biraz daha git.
Anne şu inek yavruydu, büyümüş.
Bak büyümüş o biraz. Ama orası karanlık görünmüyor.
Evet.
Şu iyi görünüyor. Hadi Mö'ye ver ondan. Ver hadi ondan. Ne elindeki?
Ay anne.
Buraya gel anne. Şuraya gel.
Anne bu inek ben sevmeye çalıştıkça kafayı kaldırıyor.
Bir şey yapmaz annem, o alışmış.
Korkuyorum.
Gel şöyle benim yanımda.
Emin geliyor seslerine.
Hadi bir daha dokunmaya çalış Öykü.
Hani kafasını çeviriyor.
Gel de.
Gel.
Biraz sonra yem verecekler. Yem ver bence.
Tamam.
Tamam mı? Bak yaklaştı.
Anne kafasını kaldırıyor.
<laughs> Elini yalayacak. Göktuğ. Annem sen seviyordun aslında. Dokunuyordun. Ne?
Anne. Anne.
Elini ham yapmaz.
Boynuzlarını bile sallıyordu eskiden.
Yem veriyordum. Ha?
Anne bugün de yem verelim mi?
Verelim. Hadi. <laughs>
Seveceğim ama kafasını kaldırıyor.
O senin.
Yalamak istiyor.
Yalamak istiyor o yüzden. Annem alışmış.
Ay. Somurttu herhalde.
Hadi bir de yem verin bakalım.
Anne şuraya.
Öyle atma ama Göktuğ.
Şuraya koyayım mı?
Yaklaş da ver anne.
Ay anne.
<laughs> Şu betonun üstüne koy.
Şuraya mı?
İleriye koy biraz. İleriye koy. Öykü.
Şuraya mı?
Şuraya koy annem.
Anne korkuyorum.
Şuraya. Koy sen. Bak alacak orada.
Yok burada atayım.
Biraz daha koy.
Anne.
Yemler kedi maması gibi.
<laughs>
Ay.
Yaklaş biraz. O bir şey yapmaz anne.
Korkuyorum. Elimi yalayacak diye.
Yapmaz ki.
Yemiyor. Yiyecek.
Yiyecek bak, alıyor, gördün mü?
Anne.
Göktuğ bir de sen bırak oraya. Hadi. Ama oraya değil. Bak git biraz.
Anne bak nasıl yedi.
Dökeceksin dur. Git biraz. Göktuğ oradan alamaz ki.
Anne.
Alamaz annem oradan. <laughs>
Anne elimi yalayacak.
Ne oldu?
Boynuzunu sallıyordun. Hadi bir daha salla.
Göktuğ biraz yaklaş hadi. Ne oldu?
Sen boynuzunu salla.
Korktun mu?
Şimdi korktum.
Göktuğ korktun mu?
Arkadan sevmek istiyorum, oradan da tekme atar bana.
Arkadan olmaz.
Şöyle yapar bak. Ay ya.
Nasıl yapar? Hadi sev de kapatalım. Öykü. Hadi bir kere daha dokun kapatalım.
Korkuyorum.
Dokun. Dokun hadi en son. Hadi. <laughs> Dokunursan kapatacağım Öykü.
Ay.
Oldu. <laughs> Hadi kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.